Herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi size 2 liralık Razer Gold nasıl kullanılır onu göstereceğim, pinlerini. Şurada ben kullanmıştım zaten. Şöyle mesela geliyorsa buradan şöyle basıp sayfayı aç diyebilirsiniz. Ki ben kullandım. O yüzden sadece göstermelik olarak göstereyim. Sonra Razer Gold'a basıp şurada yapıştırabilirsiniz ve ileri deyip buradan hesabınıza yüklenebilir. Ben Razer Silver hesabımı kurdum. Siz de şuradan hemen kolayca şekilde kurabilirsiniz. Ben şu anlık 9 liram var. 9 TL'ye UC alacağım. O yüzden soldaki kısma basıyoruz. Sonra PUBG Mobile'e, sonra aşağı inip PUBG Mobile 5 hesaba giriyoruz. Aslında çok kolay bir işlem. Herkes yapabilir. Ki böyle çok görünüyor da basit yani. Sonra Razer Gold'a basıp 9 liralıktan alalım. Ben öncekini almıştım. Video yarım yamalık olduğu için onu atmayacağım. Bunu atacağım. Şimdi ödemeye basalım. Şu anda aldığım çitosları yiyorum. Şimdi buraya girdik. Hemen kodu modu falan boş verin. Telefonla işlemlerinizi yaptığınız için şuraya devam edebilirsiniz. Tebrikler. Evet, UC'miz yüklendi. Şuradan kopyaladık. Hemen bakalım yüklenmiş mi?
Dediğim gibi çok kolay bir işlem. Size yararım dokunduysa abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın, rica ediyorum. Şu anda şuradan mesajlara girelim. Alışveriş özeti diye diyor. Hepsini alalım. Yani alındı zaten. Bunları silelim. Gördüğünüz gibi 326 UC'miz oldu. 90-90 geldi benim. Hatta 2 aldığımız için 6 UC daha ekstradan gelmiş. İşte bu kadar. İyi günler herkese. Videoyu beğenmeyi unutmayınız. Bay bay.